Endonezya duyurdu. Türkiye ile ortak bir karar aldık. Alman medyası. Scholz istifayla karşı karşıya. Aselsan'ın lazer silahı sürü İHA'ları avlayacak. Kara OK ordumuzun gücüne güç katacak. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Endonezya duyurdu. Türkiye ile ortak bir karar aldık. Türkiye ve Endonezya savunma işbirliğini 2+2 toplantılarla güçlendirme kararı aldı. Endonezya Dışişleri Bakanı Retno Marsudi, Türkiye ile savunma sanayisi sektöründe birlikte yapabilecekleri daha birçok işbirliğinin olduğunu belirterek, bu nedenle iki ülkenin Dışişleri Bakanı ve Savunma Bakanı'nın bir araya gelip iki ülke arasındaki savunma işbirliğinin stratejisini, politikasını tartışabilecekleri bir forum, bir format oluşturmaya karar verdik, dedi. Türkiye'ye bu ziyaretinin Avrupa seyahatinin bir parçası olduğunu kaydeden Marsudi, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile görüşmesinde ikili ilişkileri ve mevcut jeopolitik durumu ele aldıklarını dile getirdi. Marsudi, karşılıklı ziyaretlerin yanı sıra Bakan Çavuşoğlu'yla telefonla da çok yoğun bir iletişim içinde olduklarını belirterek, şimdi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Endonezya'ya yapmayı planladığı ziyarete hazırlanıyoruz, dedi. Türkiye-Endonezya ilişkilerine değinen Marsudi, Türkiye ile Endonezya arasındaki ilişki çok güçlü. Gelecekte daha da güçlü olmaya devam edeceğine inanıyorum. Geçen yıl 2021'de salgının ortasında ikili ticareti %51'den daha fazla iyileştirip güçlendirebildik. Yani ikili ticarette %51'in üzerinde bir artış var, dedi. Marsudi, şu anda Endonezya-Türkiye kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşmasını müzakere ediyoruz. CEPA'ya sahip olduğumuzda ikili ticaret ve yatırım rakamlarımızın daha da güçleneceğine inanıyoruz, ifadesini kullandı. Öte yandan Çavuşoğlu'yla 2+2 diyaloğu da ele aldıklarını vurgulayan Marsudi, 2+2, iki ülkenin Dışişleri Bakanı ve Savunma Bakanı'nın gelecekte düzenli olarak bir araya geleceği anlamına gelir. Bunun da ötesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Endonezya ziyareti sırasında Endonezya ile Türkiye arasında üst düzey stratejik konseyi başlatmayı planlıyoruz. İkili ilişkilerimiz çok zengin ve yoğun diye konuştu. Marsudi, Endonezya ve Türkiye'nin gelecekte özellikle yatırım ve savunma işbirliği gibi alanlarda çok fazla potansiyelinin olduğuna işaret ederek şunları kaydetti. Savunma işbirliği ikili ilişkilerin önceliklerinden biri olacaktır. Savunma işbirliğinden bahsederken bu sadece savunma teçhizatının satın alınması anlamına gelmiyor. Sadece savunma teçhizatı satın almaktan daha fazlası olmalı. Endonezya Devlet Başkanı Widodo ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu konuyu görüştü. Bu yüzden savunma işbirliği anlaşması yaptığımızda bu daha çok stratejik olmalı. Örneğin ortak kalkınma, ortak endüstri, ortak çalışma ve kapasite geliştirme gibi. Savunma sektöründe birlikte yapabileceğimiz daha birçok işbirliği var. Biz buna hazırız. Bu nedenle iki ülkenin Dışişleri Bakanı ve Savunma Bakanı'nın bir araya gelip iki ülke arasındaki savunma işbirliğinin stratejisini, politikasını tartışabilecekleri bir forum, bir format oluşturmaya karar verdik. Endonezya'nın çok fazla 2+2 toplantısı bulunmuyor. Türkiye bir sonraki olacak.
Söz konusu 2+2 formatın önemine de değinen Marsudi, bu bizim sahip olduğumuz çok stratejik bir forum. Endonezya'nın diğer ülkelerle çok fazla 2+2 toplantısı yok. Japonya, Avustralya ve Kore ile var. Sıradaki ülke ise Türkiye olacak. Bu Türkiye'nin Endonezya için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor ifadelerini kullandı. Türkiye'nin 2019'da ilan ettiği Yeniden Asya girişimine ilişkin Bakan Marsudi, Türkiye'nin Asya DNA'sı ve Avrupa DNA'sı olmak üzere iki DNA'sının olduğunu anlıyoruz. Bu girişimle çok eminim ki Türkiye, Asya DNA'sını güçlendirebilecek ve Asya'nın yükselişinin bir parçası olabilecektir değerlendirmesinde bulundu. Ukrayna-Rusya savaşına ilişkin Türkiye ile benzer pozisyonları paylaştıklarını dile getirdi. Marsudi, birincisi toprak bütünlüğüne ve egemenliğine saygı ilkesi söz konusu olduğunda duruşumuz çok nettir. Her birimiz her ülke değerlerinin toprak bütünlüğüne ve egemenliğine saygı göstermelidir. Birleşmiş Milletler Anlaşması'nda açıkça belirtilmiştir. Her birimiz buna saygı göstermeliyiz ve bu ilke tutarlıdır, dedi. Marsudi, Türkiye'nin Ukrayna-Rusya savaşındaki arabulucu rolüne ilişkinde, Türkiye'nin müzakerelere aracılık etme rolünün farkındayım. Müzakerenin başarılı olmasını umuyoruz. Çünkü savaş kimseye fayda sağlamayacak değerlendirmesini yaparak, bence Türkiye'nin oynadığı rol iyi bir rol. Bence her birimiz, örneğin Endonezya kendi farklı rol oynamalı. Ancak her ülkenin rolünün yönü, müzakerelerin başarılı olması için elverişli bir ortam yaratmak olmalıdır. Endonezya için Ukrayna sorunu çözülmelidir. Savaş çığlığında değil, müzakere masasında çözülmesi gerekiyor, dedi. Alman medyası, Scholz, Ukrayna yüzünden istifayla karşı karşıya. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Ukrayna'ya ağır silah tedarik etme kararını erteliyor. Bu da Almanya'da ciddi bir siyasi krize neden olabilir ve başbakanlık görevine mal olabilir. Alman Bild gazetesi bu konuda yazıyor. Gazeteye göre Alman Savunma Bakanlığı'nın tüm ağır silahları hariç tuttuğu, Kiev tarafından Almanya'ya aktarılan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarının bir listesini elinde bulunduruyor. Daha sonra liste 48 sayfadan 24 sayfaya indirildi. Ukrayna'nın dilek listesinde Leopard tankları, Marder, Puma, GTK Boxer ve TPZ-1 Fuchs zırhlı araçlarının yanı sıra çoklu fırlatma roket sistemleri, gemi savar füzeleri, Milan ve Spike tank savar sistemleri yer aldı. Gazeteye göre Berlin tarafından onaylanan listeden Alman endüstrisinin Ukrayna'ya satmak istediği tüm ağır silahlar kayboldu. Aynı zamanda Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nin iktidardaki Trafik Işığı Koalisyonu, Soyuz 90 Yeşiller Partisi ve Hür Demokrat Parti'de dahil olmak üzere çoğu Alman partisi Ukrayna'ya silah tedarikini destekliyor. Der Spiegel'e göre Scholz, Ukrayna'ya ağır silah tedarikini ertelemeye devam ederse, Federal Meclis'teki konumu o kadar istikrarsız hale gelebilir ki, şansölyeye güven sorunu ortaya çıkabilir.
Aynı zamanda Scholz'un Ukrayna'ya ağır silah tedariki konusunda tutumu Polonya Başbakanı Morawiecki tarafından eleştirildi. Polonya, Ukrayna'ya çok sayıda savunma silahı sağlıyor ve Almanya burada ikircikli bir pozisyon alıyor. Şansölye Scholz'la konuşacağım ve onu bunun Avrupa ve dünya tarihinde bir dönüm noktası olduğuna ikna edeceğim. Özgürlüğü korumak, barış ve güvenliğin geri dönüş şansını artırmak için birlikte hareket etmemiz gerektiğine onu ikna edeceğim dedi. Bazı kamuoyu yoklamalarına göre seçmenler arasında şansölyenin onaylanma oranı %49'u onaylamayarak %38'e düştü. Bu diğer şeylerin yanı sıra Almanların Ukrayna'daki Scholz politikasıyla olan anlaşmazlığının yanı sıra Ukrayna'nın Almanya Büyükelçisi Andriy Melnyk tarafından onlar için sürekli aşağılayıcı ifadelerle bağlantılıdır. Savunma sanayinde müthiş hamle. Aselsan'ın lazer silahı artık daha güçlü. Türk Savunma Sanayisi, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda güvenlik güçlerine güncel tehditleri ortadan kaldırmaya yönelik silah sistemlerinin milli imkanlarla kazandırılmasına yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda üzerinde durulan çözümlerden biri de lazer silah sistemleri. Güvenlik güçlerine bugüne kadar birçok silah sistemi kazandıran Aselsan, bir süredir lazer silah sistemlerine ilişkin çalışmalar yürütüyor. Şirket 2017'de Faz 1 çalışmaları kapsamında Amazon 4x4 çok amaçlı zırhlı araç üzerinde fiber lazer kaynağına sahip ön prototip niteliğinde mobil sistem geliştirdi. 2020'de daha yüksek güçte fiber lazer kaynağı ve yeni hassas stabilize yönlendirici entegrasyonu yapılarak prototip sistem oluşturuldu. Ayrıca Faz 1 lazer silah sisteminin ihtar anti-drone sistemiyle entegrasyonu sağlandı. Saha denemelerinde Faz 1 silah sistemiyle ihtardan gelen radar izine angajman sağlanıp 750 metre mesafeye kadar mini ve mikro İHA'lar etkisizleştirildi. 2022 yılının ilk yarısında çalışmaların faz 2 aşamasının tamamlanması planlanıyor. Bu kapsamda 6x6 BMC kamyon üzerinde güç seviyesi artırılan fiber lazer kaynağına, radar ve radyo frekansı karıştırıcı gibi ihtar sistemi unsurlarına sahip lazer silah sistemi geliştirme çalışmaları devam ediyor. Lazer silah sistemiyle hedef üzerinde oluşturulan ısı sayesinde İHA'ların dış yüzeyinde, elektronik parçalarında batarya kısmında erime, yanma oluşuyor. Hedef üzerinde patlayıcı madde bulunması durumundaysa patlayıcı maddenin imha edilmesiyle daha hızlı etkinlik sağlanabiliyor. İlerleyen süreçte mevcut platformlardaki güç seviyelerinin artırılması, dağıtık mimariye sahip hava savunma sistemlerine entegre edilecek modüler lazer silah kulelerinin geliştirilmesi planlanıyor. Lazer silah sistemlerinin dağıtık mimariye sahip hava savunma konseptine etkili bir efektör olarak eklenmesi, yeni nesil ateş idare cihazıyla entegre lazer silah kuleleri geliştirilmesi hedefleniyor.
Modüler yapıda geliştirilecek sistemin envanterdeki ihtar ve benzeri sistemlerle çalışmaları sürdürülen sabit tesis üst bölgesi yakın savunma sistemine efektör olarak eklenmesi planlanıyor. Lazer silah kulelerinin yeni nesil AEK ile birbirinden bağımsız olarak kontrol edilebilmesi, sürü İHA saldırılarında her bir kulenin ayrı bir hedefi imha etmesine imkan veriyor. Ordumuzun gücüne güç katacak. Tarih verildi. Roketsan firması tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Kara Ok tanksavar füzesi bu yıl içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına sunulacak. Tıpkı UMTAS ve OMTAS tanksavar füzeleri gibi görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlığa sahip olan Kara Ok füzesi, Teker tarafından omuzdan atılmak suretiyle kullanılabildiği için Roketsan'ın diğer tanksavar füzelerinden ayrılıyor. Konsept itibariyle ABD üretimi Javelin'e benzeyen Kara Ok, 125 mm çapa, lançeri ile birlikte 16 kilogram ağırlığa, 2,5 kilometre menzile, zırh delici tandem harp başlığına, an-unut kullanım moduna ve doğrudanla üstten vuruş modlarına sahip. OMTAS, UMTAS ve L-UMTAS'ın ardından Roketsan tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına sunulan 4. tanksavar füze olan Karaok'un, özellikle Özel Kuvvetler Komutanlığı, Sualtı Taarruz Komandoları, Sualtı Savunma Komandoları ve MİT Özel Operasyon Timi gibi özel birliklerin ihtiyaçlarını karşılayacağı üzerinde duruluyor. Karaok füzesiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Teker tarafından kullanılabilen tanksavar füze ihtiyacı milli imkanlarla karşılanmış olacak. Yeni nesil AEK ile lazer kulelerinin ortak bir hedefe yönlendirilmesiyle etkinliğin artırılarak hedef setinin genişletilmesi amaçlanıyor. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.